Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir yoktum. Yani uzun demeyelim de birkaç zamandır eğitim paylaşamıyordum. Ancak yoğunlukları bitirmeye başladık diyelim. Bayram yoğunluğu vardı. Daha doğrusu eğitimlere odaklanmaya tekrar başlayacağım inşallah. En son olarak nerede kaldığımı kontrol ettim size eğitimi vermeden önce. En son Google reklamlarında kalmışım ama orada gördüm ki öncesinde kendi sitemizi sizlere göstermem gerekiyor ki kendi sitemiz üzerinden Google'dan işlem yapabilelim. Ama öncelikle kendi sitemizi yaparak ilk başta o eğitimi ilk sıraya alayım dedim. Bildiğiniz gibi genelde karışık gittiği için site yapımını göstereceğim. Site yapımından sonra Google reklamlar kısmını göstereceğim ki Google'a çünkü ilk başta kayıt işlemlerini yaparken kendi sitemizi de tanımlatırsak reklamın daha fazla yayılması açısından yüksek bir verimlilik alabiliyoruz. Yani istersek Instagram, Facebook, yani bütün bildiğiniz sosyal mecraların hepsinde reklam işlemini Google üzerinden yapacağız. Bu şekilde ben öğretmek için Google'dan devam edeyim dedim. Ancak dediğim gibi kendi sitemizi de sonradan eklememiz gerektiği aklıma geldiği için onu önümüzdeki haftalara yayacağım inşallah. İlk başta kendi sitemizi göstereceğiz. Sonra sonraki işlemlerde yine Google reklam işlemlerini devam edeceğiz. Burada şu an için göstermek istediğim, anlatmak istediğim konulardan biri lokmanavm.com'u daha önceden göstermiştik arkadaşlar. Ortalama 40 gün ya da 30 günlük yeni mağaza açan arkadaşlara sıfır komisyon tanımlıyorlar. Yani pardon, Lokman AVM değil de Lokman AVM'yi son zamanlarda ürün kar marjı satış ağı olarak biraz daha yükseldiği için göstermek istemiştim. Siteyi karıştırdım, kusura bakmayın. Asıl olarak bahsettiğim site genelde Google reklamlarında da görmüştürsünüz muhtemelen. Lazımbana.com arkadaşlar. Lazımbana.com gitti gidiyorum da kapanmasını vesile bilerek son ortalama 30 günlük 40 günlük bir süreç zarfında, yani yeni açıkladığı bir şey bu. Son mağaza açanlar, yani ilk defa mağaza açan kişilere %40, pardon 40 gün 30 gün süresiyle herhangi bir komisyon almayacaklar. Komisyon indirimi yapmışlar. Komisyonlar %0 diyorlar. Bu şekilde bunu sizlere anlatmak istedim. Hani paylaşmak istedim. Olur ya sizler görememiş olabilirsiniz. Bizim burada daha önceden kurduğumuz bir mağazamız vardı. Bu nedenle hani ben şu şekilde diyemiyorum. Hani bende bu komisyon yok diyor. Komisyon indirimi var diyemiyorum ama sıfırdan mağaza açacaksanız lazımbana.com'da sıfır komisyonla ortalama bir ay boyunca çalışabilirsiniz. En azından bu süreçte de sitenin giderini gelirini kontrol etmiş olursunuz. Ben mağaza giriş kısmından sizlere göstereyim mağazaya kayıt olma kısmını.
Şöyle gelelim. Daha önceden sitenin satış ağını nasıl göstermek isterdim ama ben çok fazla şekilde ürün koymadıydım buraya. Hani ilk etapta entegrasyon firmalarıyla çalışan bir firma değildi ama şu anda bildiğim kadarıyla entegre bilişimle de çalışıyorlar. Hani oradaki ürünleri de buraya aktarma işlemini yapacağız ama öncesinde sadece kendileri ürünleri yüklüyorlardı. Ama sitelerden biri bu muydu, hangisiydi bilmiyorum ama XML linkini ilettiğimiz zaman yükleme ve güncelleme işlemlerini kendileri altyapılarında yapıyorlardı. Eğer buraysa muhtemelen işimiz kolaylaşacaktır. Burada ise de entegrasyon firması aracılığıyla ürün yüklemesini yapabiliriz. Gitti gidiyordan sonra alternatif mağaza arayanlar için lazimbana.com'u kullanabilirsiniz diye özellikle anlattım arkadaşlar. Ana sayfanın en alt kısmına geldiğiniz zaman mağaza oluştur kısmına tıkladığınızda hızlı bir şekilde mağazanızı oluşturabileceksiniz. Hatta şurada da evet 40 gün boyunca sıfır komisyon yine burada da yer alıyor. İsim, soyisim, iletişim bilgileri, şifre, mağaza adı ve sektör, kayıt ol dediğiniz zaman mağazanız giriş işlemi için gerekli işlemler başlıyor. 14 gün vade oranı, yani ücretler onaylandıktan sonra bizlere 14 gün sonra geliyor. 40 gün boyunca %0 komisyon. Ürünlerde Google, Facebook ve Instagram'da ücretsiz reklam verilir. Biz zaten anlattığımız zaman bu reklamları yine her bu siteler ücretsiz şekilde reklamları ayarlayabileceksiniz. Yani Trendyol olsun, N11 olsun buralarda ücretli şekilde veriyoruz. Lazım bana da bu ücretsiz. Kendimize ait ürünümüz varsa ya da elimizde aynı ürün stoğu çok varsa bunu da haricen Google Ads'te nasıl hızlı şekilde satabileceğimiz için reklam açacağız. Yani hem atıyorum Trendyol'dan farklı bir reklam, N11'den farklı bir reklam, bir de kendimiz Google'dan farklı bir reklam oluşturduğumuz zaman elimizdeki stoğu hızlı bir şekilde eritebileceğiz. Bunu göstereceğim özellikle Google'da. IP ile toplu ürün çekebilme, yani farklı bir mağazanızda ürün varsa toplu şekilde oradaki ürünleri çekebiliyorsunuz arkadaşlar. XML ile toplu ürün çekebilme, yani XML ile dediğim gibi toplu ürün yüklenebiliyormuş. Satıcı mobil uygulaması ve ile bildirim alma, satıcı destek hattı. Ben mağazaya giriş yapayım bakalım. Bir de oradaki panelden size göstereyim takıldığımız yer varsa. Evet, üyeliği tekrar onaylamamızı istiyor. Uzun zamandır satış yapmamıştır muhtemelen. Kaydet diyorum. 2 adet ürünüm varmış aktif. Toplam sipariş 1 adet 54 lirada firmadan alacağım varmış.
Burada ücretsiz entegrasyon hizmetini kullanılabiliyor. Zunopro modülü ile Lazımbana.com'da mağazası olan tüm satıcılar ücretsiz entegrasyon hizmetini kullanabiliyor. Bu model ile tüm pazar yerlerinde tek panelden yönetebilirsiniz. Zunopro modül ile şunları yapabilirsiniz. Yani farklı bir entegrasyon firması diyor sanırım. XML ile ürün çek ve güncelle. Hepsi burada API ile ürünleri çek ve güncelle. Trendyol Excel ile ürünleri yükle. Yani bu Trendyol hepsi burada N11 dedi arkadaşlar. Oradaki ürünlerinizi hızlı bir şekilde Lazımbana'daki mağazanıza aktarmaya başlamak için kullanmaya başla kısmını isterseniz bir sonraki videoda göstereyim. Şu an bu videoda biraz ani olduğu için ister istemez duraksadığım yerler oluyor. Hani bir sonraki eğitimde en azından kontrol ederim. Kontrol ederek onu anlatırım. Burada siparişler kısmı, ürün yükleme kısmı yanlış hatırlamıyorsam gitti gidiyor gibi hızlı bir şekilde yüklenebiliyordu. Yani manuel olarak tek tek ürün yüklemek isterseniz hızlı bir şekilde yükleme yapabilirsiniz. Aktif ürünlere bakalım ne varmış. Evet, şu silelim bunu. Aktifmiş hatta. Pasife çevirelim. Diğeri aktif olarak kalabilir. Kaydet diyoruz. Evet, o pasif. Diğeri aktif olarak devam edebilir. Satılırsa satılır. Bu şekilde bir çalışma kısmı var arkadaşlar. Finans kısmından da yine finansa en son gireyim ben. Kargo kısmını özellikle bakmak istiyorum. Kargodaki fiyatlar, işlemler nasıl? Son zamanlarda bildiğiniz gibi tüm e-ticaret satıcıları kargolarda fiyatlarla fiyatlar kısmında sıkıntı yaşamaya başladı. Yani şöyle söyleyebilirim, biz önceden sadece sabit bir kargoyla çalışıyorduk. Şu anda hangi kargo hangi üründe ucuza götürüyorsa orayla çalışıyoruz. Atıyorum 0-30 DS arası PTT, işte 30 DS'den sonra Aras Kargo, işte 50 DS'den sonra MNG gibi işlemler yapıyoruz. Aras Kargo fiyatları çok yüksek. Gerçi normal 4 DS şu anda. Bizim genelde ürünler 4 DS ve 30 DS arasında gittiği için o kısma odaklanıyorum ben. 110 lira. Aras Kargo'daki fiyatları yüksek. 4 DS'ye göre kontrol edelim. 34. Yurt içi kargoda sanki biraz daha uygun gibi.
Yurt içinde daha uygun. MNG kargoda daha da uygun. 30 desi 45 liraya gidiyor. Yani yurt içi kargoda, Aras kargoda 30 desi 110 liraya giderken MNG kargoda 45 liraya gidiyor. Sürat kargoda zaten çok şey olacağını sanmıyorum. En uygun şu anda MNG kargo gönderiyor arkadaşlar. Ürün yüklerken MNG kargoyu tercih edebilirsiniz burada. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.